Merhabalar. Otomotiv Tutkunları kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile de karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusuna geçmeden önce sizlere şunu belirtmemde fayda var. Şu anda çekmekte olduğum video gördüğünüz üzere otomotivle ilgili bir video olmadığından dolayı izleyip izlememek tamamıyla siz değerli takipçilerimizin kararına kalmış. Videomuzun konusuna gelecek olursak A yüz birden almış olduğum, internet üzerinden almış olduğum ürünleri gelin sizinle beraber açalım ve inceleyelim. Yüzeysel olarak tanıtımını detaylı şekilde daha sonrasında yapacağım zaten. Gelin ilk öncelikle ürünümüzü bir açalım. Bıçağımız burada. Bakalım neler var. Bu arada internetten sipariş verdim. Neden diyecek olursanız birçok şeyini bulamadım. Aradım da bulamadım. İlk öncelikle faturasını da göstereyim size. Burada faturası var. beş yüz altı yüz liraya yakın bir fiyat çıkıyor. Ama belli belirsiz. beş yüz küsur liraydı. Şurada YouTube YouTuber şeyi var. L E D lambası. Bunun tanıtımını yapacağım. Detaylı videolarını çekeceğim yani. Burada bir tane Piranha marka gene e, kulaklık aldım bir tane. Bluetooth kulaklık. Bunun da tanıtımını yapacağım ayrı ayrı. Bu otomotivle ilgili e, araç içi süpürgesi çakmaklı. Bunun da tanıtımını yapacağım. Hafta sonunda yaparım bunu. Bir de arkadaşlar böyle bir ürün aldım A yüz birden. Bunların hepsinin tanıtımını sizinle yapacağım. Bilginiz olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür eder. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.